Bazen sorunlarımı tam olarak olduğu gibi göremiyor, onları kafamda başka bir şeye dönüştürüyorum. Muhtemelen çoğumuz bunu yapıyoruz. Belki Jenny Thompson'ın sözlerini duymak bu konuda bize yardımcı olur.
Tanrı'nın işi bizi mutlu etmek değil, yaratıcımız ve her şeye gücü yeten Rab olarak hak ettiği övgü ve yüceliği almaktır.
Jenny bu sözleri eşini kan kanseri nedeniyle kaybettikten aylar sonra yazdı. Üç çocuğuyla yalnız kalmış bir anne olarak Tanrı'nın amaçlarını anlamamızı sağlayan harika bir bakış açısı getirdi.
Tanrı'nın ismi, yaşadığımız zor durumlar nedeniyle başka durumda mümkün olmayacak şekilde yücelir. Bu nedenle böyle durumlar içinde Tanrı'yı övmeliyim.
Jennie'nin sözleri bize yaşam amacımızın sadece bizimle ilgili olmadığını hatırlatıyor. Yaşamın amacı Tanrı'yı yüceltmektir.
Mutluluğumuz Tanrı'nın isteğini yerine getirmenin yan ürünüdür. Bu yüzden en yakın arkadaşımın, eşimin mezarında ağlayıp yine de mutlu olabilirim.